Evet sevgili izleyenlerimiz, şu an biz muhtarımızla beraber yolumuzu aldık giderken muhtarımızın oğluna rastladık. Burada hayvancılıkla uğraşıyormuş kendisi. Tabii eşi de bize destek olmaya, buraya gelenlere destek olmaya çalışıyor. Ailecek muhtarımız köyde hem hayvancılıkla uğraşıyor hem köyün muhtarlığını yapmaya çalışıyor. Oğlu da zaten yanımızda şu an, kendisi o da hayvancılıkla meşgul, hayvancılık yapıyor. Eşi de bize yemek hazırlıyor ve gelen misafirleri güzel bir şekilde ağırlıyor. Şu an kendisiyle kısa bir röportaj yapacağız. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba Ahmet.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim. İsminiz ne?
Ahmet Çoban.
Memnun olduk efendim. Muhtarın olsun sanırım.
Evet. Aynen muhtarın oğluyuz.
Peki efendim, normalde siz köyde sadece hayvancılık mı yapıyorsunuz?
Aynen babam yanında işte zeytin falan var. İşte hayvanlarla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bu kadar fazla bir şey yok. Kurbanlık yapıyoruz. Peynir falan yapıyoruz işte.
Hı hı.
Sütünü sağıyoruz falan. Bu şekilde. Yani hayvanımız az. 90 falan, 100 tane falan anca. Fazla yok yani o kadar.
Hı hı.
Böyle idare edip gidiyoruz işte. Geçinip gidiyoruz böyle.
Peki hayvanları sipariş üzeri mi mesela böyle kurban geldiğinde sipariş üzeri mi yetiştiriyorsunuz yoksa kendiniz yetiştiriyorsunuz sonradan isteyenlere veriyor musunuz?
Kendimiz yetiştirip sonradan isteyenlere veriyoruz.
Anladım efendim. Peki normalde buralara geldiğinizde yürüyerek mi geliyorsunuz ve nereden nereye kadar tam olarak yürüyorsunuz? Kaç kilometre?
5 kilometre veya yukarı çıkarsak 8 kilometreyi buluyor gidip gelmemesi.
Hı hı.
10 kilometre falan. Bazen motorla geliyorum, bazen yürüyerek geliyorum kendim yani. Yürüyerek yani. Bu kadar yani bu tarafı falan gidiyoruz bazen.
Yorulmuyor musunuz peki?
Bazen yoruluyoruz ama devamlı yürüdüğümüzden alışkınız. Devamlı yürüdüğümüz için yorulmak fazla şey yapmıyor.
Peki efendim, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Kolay gelsin size. Gerçekten hayvancılık çok zor bir meslek. Biliyorsunuz ki hem bunları otlatacaksınız hem takip edeceksiniz. Hem bakacaksınız mesela kaç tane olduğuna dair hani saymasıyla beraber. Ki yanlarında da köpekleri de var zaten. İki tane köpekle beraber hayvanlara eşlik etmiş oluyorlar. Muhtarımıza soralım bakalım buradan sonra nereye gidiyoruz? Evet muhtarım, buradan nereye gidiyoruz?
Sonra kanyonumuza gidiyoruz yani. Kocadere kanyonuna gidiyoruz yani.
Şu an Kocadere Kanyonu'na doğru gidiyoruz.
Ona doğru gidiyoruz.
Tamam, hadi bakalım.
Köye gideriz yani.
Tamam. Hadi bakalım şimdi gidelim kanyonumuzu görelim. Bakalım neler olacak. Evet sevgili izleyenlerimiz, şu an muhtarımızla beraber gezmeye devam ediyoruz. Kendisi burada bizi güzel bir yere getirdi. Burası normalde kanyonun devamı olarak geçiyormuş. Geldik bakalım tam olarak bize burayla ilgili neler anlatacak, buranın tarihinden, normalde tam olarak nereden geldiğinden bahsedecek bize. Bakalım kendisine soralım bize neler anlatacak.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Buraya kadar geldiğiniz için. Buranın tarihi şöyle. Bura bizim şurası gördüğünüz gibi çınarlan oluyor. Cazibeli suyumuz var. Oradan buradan geçiyor. Daha önce 150-200 yıl önce, bu 150 değil de 200-250 yıl önce buradaymış bizim köy. Şu Koca Kışla denen yerde. Bu zeytin ağaçları falan gördüğünüz gibi hep insanlar sahipli yani şu anda. Tabii şu an herkesin ormanı vadi kaldı. Bu devlet su işlerinden başvurdum ben bu dere için. Gölet yaptırmak için. Kanyonun devamında. Şu boğazımıza yaptırıp da buradan 3 kilometre su bizim köyde kendiliğinden akacak şekilde. Boru hattından giderse olur. Ben böyle devlet su işlerine başvurdum zaten. Arkadaşlar geldi, devamını getiremedik. Öyle o şekilde kaldı birkaç sene önce, 2 sene önce. Buradan devlet büyüklerimize de sesleniyorum. Yani bu göleti yaparsak çok kişi faydalanacak. 3-4 tane köyümüz var. Yani bizim Çaltepe Mahallesi, Sarıçam Mahallesi'nin göletine doldurur buradan giden su. Orada şu an gölün suyu gıt yani. Oradan Galemli ne bileyim aşağı doğru giderse bizim ovaya da gider. 5-6 kilometre bizim ova köyden. Buradan olursa 6-6 da 12 kilometre yol olur yani. Su yolu olaraktan. Eskiden Koca Kışla denen köyümüz oradaymış. Herkes 150-200 yıl önce hayvanlardan bir hayvan gitmiş oraya. Ondan sonra köy bizim oraya taşınmış. Şu anki olduğu yere taşınmış. Yani köyümüzün olduğu yer çok güzel. Güzelleştirsek her şey, herkes kendi yerine güzelleştirirse her şey yerinde güzel olur değil mi?
Hı hı.
İnsanlarımız, herkes hayvancılık öldü zaten. Hayvancılık denen bir şey kalmadı. Zaten birkaç kişi varız, bizler varız yani. Bir 3-5 arkadaşımız. Ne oluyor? Buradan genç nesil hepimiz Manisa'ya gidiyor. Şehire evlenmek bahsinden. Öyle gidiyor, geri gelen olmuyor. Yani geri gelen de emekli olaraktan olup da gelenlerimiz var. Zeytincilikle meşgul oluyor. Tütüncülük az bir şey kaldı. Darıdır, pamuktur. Pamuk zaten yok. Bağ işleri falan var. Ovalarda yerlerimiz var. Yani Sarıçam'la Kalemli arasında. Buralara bu zeytinleri şu anda sulayaraktan yaparsak, sulu arazi olursa daha iyi olur. Şimdi biz büyüklerimizden bunu istiyoruz. İnşallah muvaffak oluruz.
Peki muhtarım, benim sormak istediğim bir soru var size. Burada dağlar var. Normalde yukarıda dağ şeklinde görüyoruz ama tam olarak kaleye benziyor. Biz o şekilde benzettik. Şu yukarıda gördüğünüz tepeden tutun bu tarafa doğru. Bunlar ne tam olarak? Yani benzeyişleri tam olarak kaleye benziyor.
Doğru söylüyorsun da.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey. Daha önce tabii burada insanlar yaşanmış.
Hı hı.
O gözün yerler, saydığın yerlerin hepsi kale yani. Mallık Kalesi diye geçiyor. Şurası falan. Bizim
Peki onların tarihi ne zamana dayanıyor?
Vallahi 300 yıl önce, bilmiyorum 400 yıl önce falan yaşanmıştır. Belki 1000 yıl önce yaşandı bilemeyiz tarihinde. Şimdi biz burada en son yaşayanları bilmiyoruz. Ama şurada aşağı bir kalemiz var. Ona da köyün altında. Onun tarihini iyi kötü 300 yıl olduğunu falan 400 yıl önce yaşanmış olduğunu bileyim yani.
Yani daha eski diyorsunuz ve normalde burada zeytin ağaçları var, yaşanabilecek alanlar var ki burayı zaten piknik alanı olarak da söylemiştiniz. Piknikler falan yapıldığında tam Kaç aydan veya kaç senelerde yapılmaya başlamış?
Piknik işleri bu orman yolu yarıldığından sonra kanyonumuz geliştiğinden beri, kanyonumuz gelişince ne oldu? Millet akın etmeye başladı ama yolumuz yok. Bir yol yararsak iyi olur ya da orman müdürlüğümüzden ya da devlet büyüklerimizden bir yol yararsak oraya da piknik olarak şu anda çok gelecek oluyor yani. Dağcılığımız geliyor. Kahvelerimiz, şeylerimiz şenleniyor yani çoğulu. Bir katkı sağlıyor turistik gibi yani yerli turist olarak da. Burada bizim kalelerimiz meşhur. Yani 3 tane kalemiz var. Bir bu Mallı Kalesi var, bir de Asar Kalemiz var yukarıda. Bir tane de aşağıda Doğan Asar Kalemiz var. Köyün altında. Yani böyle böyle gelmiş geçiyoruz işte. Buraları geliştirirsek turistik yani yerli turist olarak da iyi olur. Yani bu kanyonumuzun yanına yol yaparsak.
İnşallah.
Yerli turist olarak geliyor, kahvelerimiz ne oluyor? Bakkallarımız, şeylerimiz ticaret amaçlı olmuş oluyor yani güzelleştiriliyor. Ama böyle bir şeyleri hep güzelleştirsek iyi olur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu ileriki zamanlarda bir daha tekrar uğrarsınız. Bizi şenlendirdiniz. İyi oldu. Bir daha devamını bekliyoruz yani. Çok teşekkür ediyorum sizin kanalınız yani.
Peki efendim, biz teşekkür ediyoruz. Yanımızda bakkal abimiz var. Onunla da konuşalım. Bakalım onlar ne söylemek isterler bu konuyla alakalı. Ondan da kısaca bir bilgi alalım. Sonrasında devam edeceğim.
Bizim köye katıldığınız için Sayın Muhtarımın ardındayım. Bu güzelliklere ileri doğru devamını olmasını, daha iyi olmasını istiyorum.
İnşallah.
Sayın Başkanımdan, Zeki Başkanımdan güveniyoruz başkanımıza. Bize her zaman için yalnız bırakmıyor. Onu çok teşekkür ediyoruz. Bizim acil istediğimiz burayı için vatandaş gelsin, görsün. Yani bu yol bir güzel yolumuz olursa daha güzel olacak. Ben başkanıma da teşekkür ediyorum, muhtarıma da teşekkür ediyorum. Sizler de geldiniz, katıldınız bize, size de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim. Bakkalımızın verdiği bilgilerden dolayı da kendisine teşekkür ediyoruz. Buradaki vatandaşların genellikle istediği şeylerden bir tanesi biliyorsunuz ki bu yolla alakalı. Normalde gidişlerinde gelişlerinde sıkıntı yaşıyorlar. Her araba girmiyor buraya ki gidip gelmeleri için güzel bir şekilde yolun yapılmasını istiyorlar. Buradan da başkanımıza duyuruyoruz. İnşallah sesimizi duyar ve köylümüze yardımcı olmaya devam eder. Programımızı burada sona erdiriyoruz.
Neyse.
Muhtarımızın söylemek istediği bir şey var mı? Son olarak bakalım ne söylüyor.
Bu su yüzyıllardan beri aynı şekilde akıyor. Dörtlük beşlik su şu anda akıyor kaynak suyu. Bundan sonra aşağıda kaynaklarımız var 12-13 tane falan dereye besliyor. Yani buraya güzel bir şey yaparsak çok iyi olacak. Büyüklerimizi ben sesleneyim buradan yani.
Bir katkı sağlarız yani burada. Zeytincilikten olsun. Her türlü su olursa çok güzel olur. Su olursa yaşam olur. Suyla yol hayatımız.
Evet sevgili izleyenlerimiz. Yine bir programımıza devam etmesiyle beraber iki tane amcamızın yanındayız. Çaltepe mahallesindeyiz. İki tane abimiz var yanımızda. Kendisinden bilgi alacağız. Öncelikle büyük olan abimiz yanımızda. Onun diğer kardeşi olan abimiz yanımızda. Onlarla kısa bir röportaj yapacağız. Bakalım bizlere neler anlatacak. Merhabalar amcacığım.
Merhaba.
Nasılsın amca?
Allah olsun.
Durumlar nasıl?
He?
Durumlar nasıl?
Allah durum ne diyorsunuz?
İdare ediyorsunuz yani.
Evet, bacaklarım sakat.
Kısaca tanıyabilir miyiz isminizi, soy isminizi?
İsmail Hakkı Coşkun.
Evli misiniz, bekar mısınız?
13 sene oldu, koca karı gideli.
Vefat etti. Başınız sağ olsun.
Evet.
Peki burada emekli misiniz şu an?
Hiçbir şeyim yok.
Kardeşinizle beraber mi yaşıyorsunuz?
O ayrı yaşıyor. Herkes ayrı. Ayrı.
Siz tek başınıza yaşıyorsunuz. Peki amca kaç yaşındasın sen tam olarak?
He?
Kaç yaşındasın?
93.
93 maşallah, Allah ömür versin gerçekten. Bu şekilde köy yerlerinde mahalle tipi, mesela şu an yeni mahalle olmuş zaten, biliyorsunuz önceden buralar köy şeklindeydi. Böyle yerlere geldiğinizde gerçekten sağlıklı olabilmek için, bu yaşlara kadar yaşayabilmek için öncelikle sağlıklı beslenmeniz lazım. Amca bu yaşı neye borçlusun? Nasıl böyle dinç kalabildin?
He?
Nasıl böyle dinç kalabildin?
He, böyle yaşıyoruz işte.
Allah ömür vermiş yaşıyoruz diyorsun.
He.
Teşekkür ediyoruz kendisine verdiği röportajdan dolayı. Şimdi diğer abimin yanına geçiyorum. Bakalım kendisi bize neler söyleyecek. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın amca?
Şükür elhamdülillah.
Durumlar nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Kaç yaşındasın amca sen?
78 yaşında.
Maşallah. Kardeşi oluyorsunuz değil mi? Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekar sayılır. Yani hanım giderler 7 sene, 8 sene oldu.
Oo, sizin burada da hanımlar erken gidiyor, erkekler maşallah çok yaşıyor.
Öyle oldu.
Sen ne iş yapıyorsun amca burada?
Hiç emekliyim ben. Bir iş yaptım yok.
Sen emeklisin. Nereden emeklisin peki?
Bağkur'dan.
Senin ismini soy ismini alabilir miyiz?
Efendim?
İsmini soy ismini alabilir miyiz?
Ali Coşkun.
Ali Coşkun. Amcamız da normalde eşini kaybedeli 7 sene olmuş. Başı sağ olsun bu arada amcacığım. 73 yaşında kendisi, 78 yaşında. Kendisi buranın en yaşlılarından ikinci olarak belirleniyor. Normalde biliyorsunuz ki insanlar yaşamlarını sürdürebilmek için köy tipi yerleri tercih ediyor. Hele ki eski zamanların insanlarından olanlar. Amcamıza sağlıklı sıhhatli günler diliyoruz. Diğer abilerime geçmek istiyorum.
Burada iki tane delikanlı daha var. Bakalım onlar ne yapıyorlar? Nereliler, kaç yaşındalar, evli, bekar, torun torba bakalım kaç tane var. Merhabalar amca.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ olun.
Kaç yaşındasın amca?
85.
85 yaşında maşallah diyoruz. Gerçekten şöyle söyleyeyim, burada yaşadığınızda neler yiyip içiyorsunuz ki böyle genç kalabiliyorsunuz?
Ha, işte yemek yeriz.
Yemek seçiyor musunuz?
Ne içiyoruz?
Seçiyorsunuz. Hormonlu şeyleri genellikle yememeye dikkat ediyorlar.
He.
Sağlıklı besleniyorsunuz.
Evet, sağ ol.
Siz emekli misiniz peki?
Emekliyiz.
Nereden emeklisiniz?
Ziraat odasında.
Ziraat Odası'ndan maşallah. Gerçekten amcalarımızı tebrik ediyorum. Yani bu yaşa gelebilmek için kendileri de büyük bir çaba harcıyorlar. Kendileri de zaten bildiğimiz üzere yaşlı diyorlar ama gerçekten onlar bizden daha dinç görünüyorlar. Çünkü biliyorsunuz ki maşallah diyoruz bu arada kendileri organik ve doğal besleniyorlar o yüzden. Şimdi diğer amcama geçmek istiyorum. Kendisiyle kısa bir röportaj yapacağım. Merhabalar amcacığım.
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Şükür iyi sen iyi.
Biz deyiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Biz de Süleyman Hasan ismim.
Hı hı.
Bağkur'dan emekli.
Hı hı.
Evliyim yani.
Evlisiniz.
Evli.
Torununuz falan var mı?
Çok torun, belki 20-25 kadar torun var.
Oo maşallah, Allah bağışlasın.
6 tane evlatım var.
Kaç yaşındasınız?
83.
83. Allah uzun ömür versin inşallah.
Allah razı olsun kızım, Allah razı olsun.
Peki buradan yaşamaktan mutlu musunuz?
Memnunuz işte, şükür. İdare oluyoruz.
Muhtarımızdan peki burada size hizmetinden dolayı memnun musunuz?
Memnunuz kızım, memnunuz. Köy yerinde memnunuz.
Peki efendim, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz kendisine. Bakalım köyümüzün daha güzel, daha neşeli ve daha çok doğal olarak neleri var ve burada en çok nelere dikkat ediliyor, neler yapılıyor hep birlikte gidip görelim. Köyümüzün tam olarak kahvesinin önündeyiz. Burada oturan arkadaşlarımız var, abilerimiz var. Biz geldiğimizde bize çaylar ikram ettiler, kahveler ikram ettiler. Kirazından tutun, meyvesinden tutun her şeyine kadar bize ikramda bulundular. Şu ansa yemeklerimiz kaynıyor kazanlarda. Biraz kendileriyle röportaj yapmak istedim. Bakalım burada neler eksik, neler istiyorlar, neler hayata geçirilmiş. Köydeki muhtardan memnunlar mı? Onları kısaca kendilerine sormak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bizdeyiz efendim. Burada tam olarak mesela istediğiniz bir şey var mı? Köy muhtarından memnun olmadığınız.
Yok ya, şimdilik muhtarımız iyi çalışıyor. Köye su getiriyor. Hatta şu an çalışıyor burada.
İyi, muhtar iyi yani. Diyeceğimiz yok muhtar için.
Kaç senedir bu köydesiniz, tam olarak mahalledesiniz?
Ya ben aşağı yukarı doğdum doğalı buralıyım yani. Buradayım.
Peki buradan memnun musunuz oturduğunuz yerden?
Memnunum. İyi yani, güzel havalar, serin, güzel.
Sağlık açısından düşünecek olursak biliyorsunuz ki korona her yeri vurmuş durumda. Buraya hiç uğradı mı?
Burada birkaç kişi tuttu yani. Bir ölen kalan olmadı yani. İyiydi yani burası.
O da galiba şehire gidip gelmiştir, o şekilde olmuştur.
Aynen, aynen, aynen. Burada öyle bulaşığı olmadı.
Çünkü normalde şehir içinde girmedikçe, şehire gidip gelmedikçe biliyorsunuz ki yani köy ortamına veya mahalle gibi olan yerlere hiçbir şekilde gelmesi beklenmiyor bildiğiniz gibi.
Gördüğünüz gibi de herkesin maskesi falan da yok ama.
Doğal ortam, güzel bir hayat sürülebilir yer, tam olarak yaşanacak bir yer. Gerçekten buraya geldiğinizde yani bu köy tipi yerlere, mahalle tipi yerlere geldiğinizde gerçekten tavsiye edilecek yerlerden bir tanesi burası. Siz de tavsiye ediyor musunuz?
Aynen. Evet, aynen.
Çocuklarınız var mı?
Var, iki tane oğlan var.
Evliler mi?
Evli.
Torun sahibi misiniz?
Aynen. Dört tane torun var.
Allah bağışlasın diyoruz efendim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok ya, sağlık. Herkese sağlık diyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Burada yanımda oturan bir tane abim var. Abi buraya korona gelmemiş, gözünü seveyim çıkar şu maskeyi. Bizi de korkutur oldun. Kendisiyle kısa bir görüşme yapalım. Abi biliyorsunuz ki maskeler yavaş yavaş çıkarılmaya başladı. Artık buradan da başlayabiliriz. Zaten köy gibi bir yerdeyiz. Mahalle tipi bir yerdeyiz ama tam olarak kendisi köyü andıran bir yerdeyiz.
İsmim Ramazan Yektar. Manisa'da oturuyoruz. Burada çiftçilik yapıyorum. İşte böyle geçinip gidiyoruz.
Peki efendim, evli misiniz, bekar mısınız?
Evliyim.
Çocuklarınız var mı?
Var.
Torun falan?
Torun yok. 4 tane çocuğum var. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın efendim. İnşallah ileride de torunlarınızla beraber çekimlere geldiğimizde sizleri yine aynı şekilde aramızda göreceğiz. Çiftçilikle uğraşıyorum demiştiniz. Tam olarak ne ekiyorsunuz?
Ben sulu tarım yapıyorum genelde. Zeytin var. Mısır ekiyorum. Bağ var. Domates, biber, salçalık biber.
Peki bunların süreci kaç senede bir veya kaç ayda bir yapılıyor?
Senede bir bahar sezonunda ekiyoruz. Şeyde kaldırıyoruz. Harman zamanı kaldırıyoruz işte güzün. Ekim, Eylül, Ekim ayında üzümü kaldırıyoruz. Zeytini kaldırıyoruz. Domatesimizi, biberimizi hepsini topluyoruz. İş bitiyor yani.
Peki gübre, mazot normalde sorması gereken şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Gübrelerde fiyatlar ne kadar, işinize yarayabileceği kadar aldığınızda mümkünse kesinlikle. Bir de biliyorsunuz ki normalde mazot falan da yakıyorsunuz bunları yapabilmek için. Bunlarda fiyatlar nasıl, normal mi sizce?
Normal değil de yapacak bir şey yok. Şimdi bunun devletin de elinde olan bir şey yok. Şu an 7 milyon 320 bin lira mazot yakıyoruz. 200 milyon torbası gübre atıyoruz.
Yani yapacak bir şey yok yani. Bu ne desek boş yani.
Peki zarar olmuyor mu sizin için?
Ya oluyor tabii, olmaz mı? Şimdi mahsulde fiyat, yani mahsulün fiyatı aynı. Maliyet iki katladı geçen yılı bu sene oranla iki katlamış oldu yani.
Anladım efendim. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz röportajdan dolayı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok şimdilik, sağ olun, teşekkür ederim.
Peki efendim, biz teşekkür ediyoruz. Merhabalar abicim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Şükür, siz iyi misiniz?
Biz deyiz efendim, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Halil İbrahim Kocabaş.
Peki efendim, evli misiniz, bekar mısınız? Kısaca kendinizden bahsedin.
Evliyim.
Çocuk falan?
4 tane çocuk var.
Anladım efendim. Peki şöyle bir şey sormak istiyorum sizlere de. Normalde biliyorsunuz ki gençler olsun, bazı yaşlılar olsun bu köy tipi yerlerden genellikle kaçıyorlar. Bunun sebepleri neler?
Ha, orada şöyle bir şey. Tarım girdileri çok az olduğu için insanlar sigortasını, ne bileyim, günlük işi devamlı çalışmak için şehirlere, sanayiye gidiyor. Onun için köylerde gençlik kalmadı. En düşük yaş 40'ın altında yok, bulamazsın. Üstünde 50, 60, 70, 80 o şekilde insanlar. Gençlikler hep şehirde. Fabrikalarda çalışıyor.
Peki efendim, gençlerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Efendim?
Gençlerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Hiçbir şey diyemem çünkü herkesin aklı var, fikri var. Onlar sigortasını ödeniyor. Ne bileyim, iş sahaları var. Buradan giden kurtulur diyorum. Daha bir şey demiyorum.
Peki efendim.
Tarım girdileri çok az olduğu için, maliyetleri yüksek olduğu için çocukların şehre gitmesi daha sağlıklı. Benim çocuklar mesela Bilecik Osmaneli'nde EC fabrikasında çalışıyor. Burada bir sürü fabrika varken nasip oradaymış. Oraya gitti. Orada oturuyor.
Peki efendim, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağlığınız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz verdikleri röportajdan dolayı. Şu an kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyoruz ve bununla beraber normalde biliyorsunuz ki abimizin de dediği gibi insanlar genellikle köy hayatını tercih etmesi daha mantıklı. Çünkü hem yaşam alanında hem sağlık açısından biliyorsunuz ki daha faydalı oluyor. Hadi bakalım şimdi gidelim bakalım daha neler var buralarda. Köyümüzü gezdikten sonra muhtarımızın evine geldik. Muhtarımız bizi hanımının yanına getirdi. Güzelce karnımızı doyurduk. Kendisiyle kısa bir sohbet etmek istiyoruz. Bu arada bu hazırlamış oldukları da bize hediye edeceği el yapımı tamamen keçilerin sütünden yapma peynirleri. Kendisine de bunun için çok teşekkür ediyoruz. Kendisini kısacana tanıyalım ve sonrasında konuşmaya devam edeceğiz. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim. Tam olarak kimle konuşuyoruz?
Nazmiye Çoban. <laughs> Evet.
Muhtarın eşisiniz.
Peynirleri size hediye ediyorum. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hani devamını isterseniz gönderebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biliyorsunuz ki normalde şöyle bir şey var. Hani söylerler ya, her erkeğin arkasında onu güçlü kıran bir kadın vardır ve bu muhtar beyimiz de güçlü kılan kadınlardan bir tanesi de kendisi. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hem verdiği röportajdan dolayı hem de hediye ettiğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hepsi el emeği, hani göz nuru derler ya, gerçekten o şekilde. Yani hepsini kendisi elleriyle yapıyor. Sütünden tutun yoğurduna kadar hepsini, hani mayalaması süreci falan da var bunların. Peynirine kadar her şeyini kendisi yapıyor. Eğer bu köye gelmiş bulunursanız kendisi zaten peynir falan da veriyor yani. Eğer almak isterseniz kendisini bulabilirsiniz. Teşekkürler.